Çekiyor musun? Aa, merhabalar. <laughs> Hemen şu son mesajımı da yazayım. <laughs> Çok komik bir yazışma yaptım da ara veremedim. Merhabalar hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Evet, uzun bir ara verdik. Maalesef birlikte olamadık, program çekemedik. İnşallah bu arayı hızla kapatacağız. Biraz kişisel işlerim vardı, biraz yurt dışı işlerimiz vardı, biraz sağlık problemlerim vardı. Hepsini atlattık. Pandemi hızla devam ediyor. Evet, pik yaptı ama inşallah vatanca, milletçe bu işin de üstesinden geleceğiz. Artık bence hızlı bir şekilde düşüş başlayacak ve her şey eskiye dönecek. Bir an önce niyetimiz bu. Biliyorsunuz ben de aşımı oldum. Instagram'da ve Facebook'ta da paylaştım. Aşımızı olduk, antikorumuzu geliştiriyoruz. İnşallah bütün vatandaşlarımız aşıya kavuşacak bir an önce ve herkes çok sağlıklı olacak. Eski günlere döneceğiz bir an önce. Evet, benim de biraz işlerim vardı maalesef, bu yüzden biraz ara vermek zorunda kaldık. Prodüksiyon sıkıntımız vardı, seyahat güçlükleri vardı, biraz yurt dışı işlerim vardı, bireysel işlerim vardı, sağlık sıkıntılarım vardı. Hepsini atlattık. Şimdi İstanbul'dayım ve İstanbul'daki çok güzel bir mekanı ve ben İstanbul'a geldikçe sürekli sipariş verdiğim mekanı size tanıtmak, sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, gerçekten çok beğendiğim yer Brand Burger. Bakın şöyle zoomlayalım lütfen. Brand Burger. Şu üst tarafını da göstereceğim. Brands of the Burgers. Şurayı da, yazıyı da gösterelim. Evet. Burayı gerçekten çok beğeniyorum. Çok seviyorum. Özellikle ben Texas Burger söylüyorum ve burayı size özellikle tanıtmak istedim. Ancak mekanlarına gidip henüz orada yiyemedim. Sürekli İstanbul'a geldikçe oradan paket istiyorum. Paketler geliyor, sıcacık geliyor. Çok kaliteli bir ürün. Ancak şu şeye bir gelelim. <laughs> Şurayı bir zoom, zoomlayalım. İlk siparişinizde yüzde yirmi bonus. Bakın ben kaçıncı siparişim benim? Ben bu bonusu bir türlü kazanamadım. Neden kazanamadım? Bizim eve sipariş verdiğimde, uygulamadan sipariş verdiğimde maalesef diyor ki bu adrese diyor gönderim yapılamamaktadır diyor. Ancak başka sipariş platformlarından verdiğimde geliyor. <laughs> Yetkililere de teşekkürlerimizle beraber bu ürün için teşekkür edeceğiz önce.
Bu teşekkürlerimizle beraber bu şikayetimizi dile getirelim. Belki bunun bir sebebi de vardır. Maalesef şu yüzde yirmi bonusu bir türlü kazanamadık. Çünkü uygulamanız adresime göndermiyor. Ama başka yerlerden söyleyince, başka platform, platformlardan söyleyince geliyor. Eskiden üstünde bir not gelirdi. Şu şef e, ismi yazardı hazırlayan şefin. Siparişinizi özenle sizin için ellerimle hazırladım diye. O not işini kaldırmışlar herhalde. Bayağı uzun bir zaman olmuş olabilir. Çünkü ben beş aydır falan İstanbul'a gelmiyorum değil mi? beş ay oldu. Rahat. beş ay önceki uygulamalarına bahsediyorum. Bir de bir şube açmışlar. Muhtemelen bu, şunu düşünüyorum. Şeflerin isimleri değişiyordu ama burgerin standardı asla değişmiyordu. Muhteşemdi. Muhtemelen o şeflerden bir tanesi oraya gitmiştir. Dolayısıyla şubede de ben ikinci açtıkları şubede de asla standardın e, düşeceğini veya değişeceğini zannetmiyorum, lezzetin değişeceğini. Şimdi açacağım ben bu paketi. Fakat dediğim gibi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Telefon açıyorlar bana İstanbul'dan. Hamburger yiyeceğiz. Nereden yiyelim? Ne yiyelim diyorlar. Bütün burgerleri müthiş. Smurf var bir de mantarlı olan. Kardeşim de onu çok beğeniyor. Ama ben benim favorim Texas ve ben biraz daha iddialı konuşacağım. Gerçekten İstanbul'da, İstanbul çok büyük tabii. Çok iddialı olacak bu. Yemediğim, denemediğim hamburgerci kalmadı. Özellikle Kadıköy yakasında, Anadolu yakasında. En iyilerden biri. Gerçekten İstanbul'daki en iyilerden biri. Hatta ilk üçe, ilk beşe rahat girer. Hatta diyebilirim en başa bile koyabilirim. O kadar güzel. Şimdi açıyorum bu
Kartal Bey, siz böyle deyince hep Kartal reklam aldı, Kartal reklam yapıyor gibi söylentiler oluyor.
paketi. Buyurun. Yok. Yok. Asla. Bir kere biliyorsunuz kaç programı <laughs> ben bunu yemem deyip bıraktım. <laughs> Yani öyle rezillikler oldu. Programlar heba oldu. Fakat şunu söyleyeceğim. Bunu bana hani açtırmadınız. Bakalım neler çıkacak içinden. Bunları söyledik. Hepsi sipariştir. Parası ödenmiştir. Makbuzu nerede? Yok makbuzu. Ee, normal yemek platformundan sipariş ettik. Evimize paket paketçi tarafından getirildi. Reklam değil, sponsor değiliz, hiçbir şey değiliz. Zaten bunu denemenin bir yolu var. Söylersiniz, yersiniz ya dersiniz ki ben bunu beğenmedim ki zevk meselesidir. Saygı duyarız ki ben Brand Burger için ve Texas için bunu diyeceğinizi hiç zannetmiyorum. Çoğu kişi benim damak zevkime çok güvenir. Ya da dersiniz ki muhteşemmiş, Kartal bu işi biliyor. Bir şey daha çıkıyor. Birkaç tane farklı sos söyledim. Ha! Bahsettiğim buydu. Bakın paketin içinden çıktı. Şöyle zoomlayalım.
Ee, eskiden bu şu şekilde paketin üstünde geliyordu. İçine koymuşlar. Merhabalar. Sevgiyle yaptığımız, okuyamıyorum, <laughs> gözlüğümü isteyeceğim. Sevgiyle yaptığımız kurabiyelerimiz ikramımızdır. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarına bir yorumlarınız bizi çok mutlu edecektir. Tabii zahmet olmayacaksa Emre Şef. Emre Şef, sana en güzel yorumları ve kalbimden bütün teşekkürleri, sevgileri gönderiyorum. Çok güzel burger yapıyorsunuz. Muhtemelen bu kurabiyeler de, de eliniz, elinizdeymiştir. Bir şey daha çıkaralım. Kurabiyenizi de yiyeceğim. Bunlar yeni. Kurabiye gelmiyordu eskiden. Tam şunu bir yesem artık. <laughs> Soslar söyledim. Klasik ketçap mayonez göndermişler. Onları göstermeye gerek yok. Ee, ballı hardal ve acı sos. Şöyle gösterdik bunları da. Kolamızı söyledik standart. Peçetemizi alalım. Başka not var mı diye bakıyorum. Evet, tekrar şöyle mekanı biraz daha öne çıkarmak istiyorum. Çünkü hak ettikleri verimi alsınlar istiyorum. Aslında hak ettikleri verimi alsınlar, hak ettikleri işi yapsınlar. Yanlış bir cümle, politik bir cümle. Onlar çok güzel iş yapsınlar ki ben hep yiyeyim. Bana hep hamburger yapsınlar. O anlamda. Evet, bunun üstünde başka bir not yok. Kurabiye notu bulduk içinde. Teksas'ımızı açıyoruz şimdi. İçeriğini de bir okusaydım ya ben bunun. Bir dakika, okuruz şimdi. Bir ısıralım. Önce bir çekmek ister miyiz? Şöyle bir ekmekleri çok güzel. Bakın pamuk gibi yumuşacık. Açabilirsem içini göstermeye çalışacağım. Çıtır soğan var. Karamelize soğan var. Bunu kaldırmayayım artık. E, füme bir bacon veyahut füme bir şey var işte içinde. Brand Burger. Sizi çok geçerim. Muhteşemsiniz. Muhteşem. Bu içindeki soslar da çok güzel soslar. Hamburgerin içeceği koladır. Maalesef başka milli içeceklerle falan hamburger olmaz. Ayranla lahmacun içilir. Yenir. Yemek yedikçe endorfin salgılıyor benim vücudum. Şimdi yeni nesil hamburgerciler Cheddar'ı basıyorlar. Eti basıyorlar. Bu kadar. Yani öyle seviyorsanız burada da var o. Şöyle uygulamayı da göstereceğim size. Bakın Brand Burger diye giriyorsunuz. Buradan sipariş verebilirsiniz. Ancak şöyle. Dediğim gibi maalesef değerli <laughs> Brand Burger işletmecileri benim adresime bu uygulamadan gelmiyor. Maalesef servis dışısınız diyor. Adresinize gönderemeyiz diyor uygulama. Bununla ilgili bir iyileştirme bekliyorum. Ee, şuradan menülerini söyleyeceğim size. Bakın Kadıköy Üsküdar diye iki dükkan çıkıyor. İkisinden de seçiyorum. İkisi de maalesef göndermiyor. Ee, adrese teslim dedim. Hemen menüye, menülere değil burgerlere, evet. Burgerlere gireyim. Bu arada şunu söyleyeceğim. Fiyatlar da öyle uçuk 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 astronomik fiyatlar değil. Fiyatlar da gayet makul hamburgerlere göre. Ha, High Tower Burger. Polis Akademisi'ni <laughs> seyredenler High Tower'dan aklınıza getirin. High Tower Burger. O da kocaman bir şey böyle. İçindekileri okuyorum size. Özel burger ekmeği, dört yüz beş gram burger köftesi, üç kat cheddar peyniri, karamelize soğan, hamburgerin olmazsa olmazı karamelize soğan, çıtır soğan, mozzarella peyniri, salatalık turşusu, red sos, relish sos. Şimdi High Tower'da da bu benim dediğim aşırı etli, aşırı peynirli yüklemeyi yapmışlar ama içine karamelize soğan koyarak ne yapmışlar? Hamburgerleştirmişler. Bu arada soğan halkası ve mozzarella bunlardan söylemiştik. Bunların da tadına bakmayı unuttuk. Çok güzel ama bakın bu küçük. Hani bu homemade olmasa bile piyasadaki standart donuk soğan halkalarından değil gibi. Lezzeti de güzel. Mozzarella sticks de güzel. Al canım. Al. Beğendin mi? Tamam. Bundan size söylemediniz değil mi? Bir tane söylediniz. İyi. Deneyin diyoruz. Biz bu programı boşa yapıyoruz yani. Abuk subuk bir pizza olsaydı bütün ekibe söylemiştiniz. Ben burgere devam edeceğim. Şunu da ekleyerek devam edeceğim. Hani iç malzemelerini demin saydık. Karamelize soğan, çıtır soğan, bu köfte ve bu ekmek bu soslarla ancak bu kadar uyumlu ve bu kadar güzel hale getirilebilir. Brand Burger mutlaka mutlaka hamburger sevenlerin denemesi gereken bir mekan. Tavsiye ediyorum. Şimdi
Kartal Bey, prodüksiyon kaç para aldığınızı merak ediyor firmadan.
Firmadan ya şu, evet, cüzdan bakiyenizle ödeyin zaman kazanın. Ödenmiştir nerede bunun?
Kartal Bey yoksa?
Bir dakika dur. Sipariş no. Zaten buradan verilen siparişin ödenmeden gelmesi pek mümkün değil. Değil mi? Yok. Cüzdan bakiyenizle ödeyin zaman kazanın diyor. E zaten cüzdan bakiyemle ödendim. Ödenmiştir niye demiyor? Lütfen tekrar mekanın adını öne çıkararak programı bitirelim. Nasılsa montajda çok söylediğim yeri keseceksiniz biliyorum. Burayı çok beğeniyorum. Brand Burger'i gidin yiyin. Texas Burger yiyin. Ee, ben yemeğimi yedim. Üstüne biraz daha yiyeceğim. Böyle artık yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Burada bir hafta zaman kaldı. Ramazan sakalımı da bıraktım. Biliyorsunuz sakal sünnettir. İnşallah iftar menüleriyle de karşınızda olacağım. İftar menülerini çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Özellikle bu fast foodların çıkarttıkları iftar menülerini size tanıtmak istiyorum. Ramazan'da iftar menüleriyle görüşmek üzere. Burada özellikle arkadaşlarla konuştuk. İftar saatlerinden sonra yayınlayacağız. Gündüz yayınlamayacağız ki kesinlikle canınız çekmesin, ibadetiniz bozulmasın, orucunuz kaçmasın.
Kartal, Kartal Bey, videoyu istedikleri saatte izleyebilirler.
Pisliğine öğlenleyin yayınlayacağım. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. Ben iftarda yediğimi çektireceğim. Ertesi gün öğlenleyin yayınlayacağım. Pisliğine. Tabii böyle bir şey yapmayacağız. Prodüksiyonla aramızda kikirdeşiyoruz bununla ilgili. Lütfen kendi iyiliğiniz için bizim programlarımızı Ramazan'da oruçluyken seyretmeyin. Ancak iftar olduktan sonra kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.